Ben Ömer Utku Alaybeyoğlu.
Gözlerin ne güzel. Lens mi?
Aynen.
Lens mi takıyorsun?
Yok.
Orijinal değil mi? Nerelisin?
Adana, Adanalıyım.
Oğlum hiç benzemiyorsun Adanalılara. Gerçekten. Hikayen nedir?
Bir gün o kadar standart ki şeye gittik yazın, hani böyle taşına tekne turlarına gideriz ya. Böyle ben küçükken o kadar çok belgesel izlerdim ki deniz belgeselleri, böyle köpek balıklar izlerdim, vahtoslar izlerdim. Girmedim böyle denize, beni fırlattılar. Sonra atladım, çıktım üçüncü kata, de, teknenin üçüncü katına. Aşağı bir atladım, bir baktım köpek balığı. <laughs> Kafasına pat atladım. Ya şaka bir yana yok. Yani köpek balığı değil de büyük büyük balıklar vardı. Atlamıştım böyle. Tisan'da yani derinlik on beş metre falan herhalde, on on beş metre. Üçüncü kattan atladım. Tabana, tabana değdim. Ee, işte yerin tabanına kuma. Dedim inerken bir tane de kum alayım bari, çıkarken bizimkilere veririm.
Oğlum yarak gibi hikayeydi lan biraz önceki.
<laughs> Bir şeyler sallı. Ta, şey, o zaman normal bir tane anlatayım hikaye. Şimdi biz bir çocuğuz.
Hala çocuksun.
Hala çocuğuz da işte şey, artık eski kafa yok yani. Daha olgun böyle yaklaşınca çocuk çocuk hareketler yapmıyoruz. İşte inşaat alanındaydık. Yokuş aşağı bir inşaat var böyle. Orada zombicilik oynardık.
Zombicilik oynuyordunuz.
Aynen. Birbirine dokununca o onun arkadaşı olup diğerlerine dokunmaya çalışıyordu. İşte velet oyunu.
Oyunun sonunda ne oluyordu peki?
Hepimiz zombi olunca diğer çocuklara saldırıyorduk.